Hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme. Arkadaşlar bu videomuzda döllenme nedir? Hayvanlarda kaç çeşit döllenme vardır? Döllenme çeşitlerinin özellikleri nelerdir? Memelilerde, kuşlarda, sürüngenlerde, balıklarda ve kurbağalarda üreme, büyüme ve gelişme nasıldır? Ve başkalaşım nedir gibi konuları öğreneceğiz. Döllenme, erkek üreme hücresi sperm ile dişi üreme hücresi yumurtanın birleşmesidir arkadaşlar. Hayvanlarda hayat döngüsü döllenme ile başlar. Kaç çeşit döllenme vardır? İki çeşit döllenme vardır. Dış döllenme ve iç döllenme sevgili arkadaşlar. Şimdi özelliklerine bakalım. Arkadaşlar özelliklerini sıralamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. İç ve dış kelimelerine lütfen dikkat edelim. Çünkü iç ve dış kelimeleri bu döllenme çeşitlerinin özelliklerini hatırlamanızda yardımcı olacaktır. Nasıl mı? Erkek bireyin ürettiği spermler dişi bireyin üreme kanalına bırakılır. Döllenme dişi bireyin vücudu içinde, bakın vücudu içinde gerçekleşir. Bu şekildeki döllenmeye ne diyoruz? İç döllenme. Vücut içinde gerçekleşiyorsa iç döllenme. Peki hangi hayvanlarda görülür? Sürüngenlerde, kuşlarda ve memelilerde görülür arkadaşlar. Dış döllenmeye bakalım. Suda yaşayan canlıların çoğu yumurta ve spermlerini suya bırakır. Döllenme vücut dışında, yani suda gerçekleşir arkadaşlar. Peki bunu hangi hayvanlar yapıyor? Kurbağalar ve balıklar dış döllenme gerçekleştirir arkadaşlar. Şimdi beşinci sınıfta biz hayvanlar alemini beş ana gruba ayırmıştık. Burada da ayırıyoruz. Memeliler, kuşlar, sürüngenler, kurbağalar ve balıklar. Şimdi sıra sıra özelliklerine bakalım arkadaşlar. Memeliler doğurarak çoğalır, iç döllenme ve iç gelişim görülür, yavrularına ilgi gösterir, korur ve besler arkadaşlar. Memeliler kısmında şunu hatırlatmak istiyorum. Fok, balina ve yunus yüzen memelidir. Yarasa uçan memelidir sevgili arkadaşlar. Yani yarasa, balina, fok ve yunus memelilerin bu aşağıdaki özelliklerini gösterir arkadaşlar. Kuşlara geçelim.
Kuşlar yumurtlayarak çoğalır. İç döllenme ama dış gelişim görülür. Yavrularına ilgi gösterir, korur ve besler. Arkadaşlar kuşlar konusunda da, yani kuşlar grubunda da hatırlatmak ve önemli bir nokta var. Yumurtlayarak çoğalan hayvan gruplarında sadece ama sadece kuşlar yavrularına ilgi gösterir, korur ve besler arkadaşlar. Unutmayın. Bakın, yumurtlayarak çoğalan hayvan çeşitlerinden sadece kuşlar yavrularına ilgi gösterir, korur ve besler. Sürüngenlere bakıyoruz. Yumurtlayarak çoğalır. İç döllenme, dış gelişim görülür. Yavrularına ilgi göstermezler. Bakın, yine yumurtlayarak çoğalıyorlar. Fakat yavrularına ne yapmıyorlar? İlgi göstermiyorlar arkadaşlar. Kurbağalar yumurtlayarak çoğalır. Dış döllenme ve dış gelişim görülür. Başkalaşım geçirir. Yavrularına ilgi göstermezler arkadaşlar. Balıklara bakalım. Yumurtlayarak çoğalır. Dış döllenme ve dış gelişme görülür. Yavrularına bakım yapmaz ve ilgi göstermezler arkadaşlar. Şimdi tablomuzun hepsini bir arada görürsek. Evet, burada dikkat edin. Bakın, yumurtayla çoğalıyor, yumurtayla çoğalıyor, yumurtayla çoğalıyor, yumurtayla çoğalıyor. Ama sadece kuşlar ne yapıyor? Yavrularına ilgi gösterir, koruyor ve besliyorlar arkadaşlar. Diğerleri yavrularına ilgi göstermiyorlar. Bir başka fark da kurbağalar ve balıklar arkadaşlar dış döllenme görülüyor. Az önce de söylemiştik. Peki başkalaşım nedir? Bazı hayvanlar dünyaya geldiklerinde ana canlıya benzerken bazıları benzemez. Bu canlılar bazı değişimler geçirdikten sonra ana canlıya benzer. Kelebek, kurbağa gibi bazı hayvanların yumurtadan çıktıktan sonra yapısal değişikliklere uğrayarak ana canlıya benzer hale gelmesine başkalaşım denir arkadaşlar. Şimdi bakın burada görüyorsunuz. Tırtıl, başlangıçta bir tırtıl. Sonra ne yapıyor? Bir dala tutunuyor, pupayı oluşturuyor. Sonra kozayı oluşturuyor. Daha sonra içinden ne çıkıyor? Kanatlarının çok güzel renklere sahip olan bir kelebek çıkıyor. İşte bakın, kelebeğin aslında yavrusu burada arkadaşlar. Ama birbirlerine ne yapmıyorlar? Benzemiyorlar. İşte buna biz ne diyoruz? Başkalaşım diyoruz arkadaşlar. Şimdi kurbağalara bakalım. Bakın, bunlar kurbağa yumurtaları.
Kurbağanın en küçük hali embriyo. Bakın larva ve iri baş. Şu anda bu kurbağa yavrusu suda yaşıyor arkadaşlar. Yavru kurbağa yavaş yavaş karaya çıkıyor ve bakın hala kuyruğu uzun ve en sonunda kuyruğunu da atarak ergin kurbağayı oluşturuyor arkadaşlar. Bakın yavrusu, ergin kurbağanın yavrusu iri baştır. Fakat birbirlerine benzemiyorlar arkadaşlar. İşte bu gibi yavrusu ana canlıya benzemeyen, daha sonra yapısal değişiklikler geçirerek ana canlıya benzeyen hayvanlar başkalaşım geçiren hayvanlardır. Kimler? Kurbağalar, kelebekler, sinekler başkalaşım geçiren hayvanlardır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.